Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Özgür Bey merhabalar.
Merhaba Sinan Bey.
Caner Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Ee, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için ben ekibimiz adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Çok sağ olun. Ben röportajımı öncelikle müsaadenizle Özgür Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim.
Tabii buyurun.
Ee, Özgür Bey kimdir efendim? Bu sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, sektöre girme işim biraz tavsiye üzerine oldu.
Evet.
Yazım güzel olduğu için güzel yazıyı, kaligrafiyi reklama bağladılar.
Evet.
Hocam sen bu işi yaparsın, sen bu işi yaparsın.
Teşvikle oldu.
Aynen.
Evet.
Ee, dükkanda devroluyordu. Bu ara öyle tevafuk oldu.
Evet.
Ee, kendimizi bir anda reklamcılık işinin içerisinde bulduk.
Evet, sektördeki açıklığı da giderdiniz aslında bölgede. Bölgenin de buna ihtiyacı vardı bu konsepte.
Burada zaten tekiz.
Evet.
Sarıkamış'ta tekiz. Ee, tek olmamızın avantajlarını da iyi kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Müşterilerimize olabildiğince güzel bir e, reklam hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Hizmet vermeye amaçlıyorsunuz. Evet, şu an bu şekilde de burada faaliyetler devam ediyor diyebilirim. Ee, sözü müsaadenizle Caner Bey'e vereceğim böyle. Buyurun Caner Bey, sizleri tanıyalım.
Ee, SARIKAMIŞ Rekor Reklam'a Özgür Hocam'la birlikte zaten başladık. Özgür Hocam devraldıktan sonra bir iki yıl boyunca çalıştırdı tek başına.
Evet. Evet.
Ben de Özgür Hocam daha önceden tanıyordum. Ha bir, evet.
Bir dostluk da var sanırım daha öncesinde dayanan.
Önceden bir dostluk, arkadaşlık vardı.
Evet.
Özgür Hocam tavsiyesi üzerine dedi gel dedi birlikte çalışalım.
Evet.
O şekilde başladım ben de. Yani
Yani şu an burada aslında sırt sırta omuz omuza verdik, mücadele ediyoruz diyebiliriz.
evet.
Evet.
Evet, size de teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben biraz burayı tanımak istiyorum Özgür Bey. Burada vermiş olduğumuz hizmetler neler, neler yapıyoruz burada?
Biz burada e, ışıklı tabela, ışıksız tabela, kabartma kutu harf tabelalar, totem tabelalar yapıyoruz.
Evet.
Matbaa adına da kartvizit, davetiye, broşür, afiş, e, menü, restoranlar için menüler e, ve benzeri e, matbaa işleri de yapıyoruz.
Evet. Evet. Yani aslında A'dan Z'ye her şey diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Matbaa ile alakalı, reklamla alakalı.
Matbaa ve reklamcılıkla alakalı her şeyi yapıyoruz. Üzerinde yeter ki e, içinde reklam kelimesi geçsin. Bizde yok yok.
Bizim için yeterli. Burada çok farklı çalışmalar da yapmışsınız. Röportajdan önce de çok kısa bir kesit paylaşmıştınız benimle. Yani farklı algıları da kırmışsınız. Büyük riskler de uyguluyorsunuz işinizde aslında. Özgür Bey.
Dediğim gibi işte burada kutu harfi olayını tanıtmak için e, çok mücadele ettik. Yeri geldiğinde maliyetine işler yaptık.
Evet. Evet.
Ve e, güzel de olduğunu düşünüyoruz şu an. E, kutu harfi işini burada tanıtmaya başladık. E, insanlar burada bizim de bu işi gördüler. Hani yaptığımız tabelaların altında Rekor Reklam logosunu gördüklerinde o siz bunu da mı yapıyorsunuz gibi bir e, izlenim de oluştu. E, çok şükür e, başımız dik bu konuda, gayet güzel işler çıkardığımızı düşünüyorum.
Evet, bu sizi çok mutlu ediyordur değil mi? Yani bunları duymak insanlardan.
Evet.
Ya Üretmeyi seven bir insanım ve keyifle yapıyorum. Hani bu işi e, maddi boyutunu kenara bıraktım ben. Maddi boyutu içinde ilk başta girdiğimde de e, zevk olsun diye girdim. Hani vakit geçsin okul dışında, okul dışında zaman geçsin derken e, işte tişört baskıyı yapıyor musunuz dediler.
Bir hobi olarak düşündünüz aslında. Evet.
Yapıyoruz dedik. Hemen tişört baskı nasıl oluyor araştırdık, öğrendik, yaptık.
<laughs>
Ondan sonra kutu harf olayı yine aynı şekilde. Işıklı tabelayı zaten yapıyorduk. Işıksız tabelaları zaten yapıyorduk.
Evet.
Ee, araç giydirme hocam yapar mısınız, yapabilir misiniz dediler. Ve dedik araç giydirmeyi de yaparız. Gittik araç giydirmeyi de öğrendik.
Yani hep yönlendirildiniz aslında.
Hani sıfırdan başladık ama şu an e, çok iyi birer ustayız yani bu konuda.
Evet. Evet. Çok severek yapıyorsunuz ama işinizi. Yani bence başarınızın en büyük sırrı bu.
Evet. Evet. Yani işi yaptığınız zaman mesela Sarıkamış'ta yaşa- yaşadığın yerde gezip gördüğün zaman onur duyabiliyorsun. Ya da bir arkadaşını, dostunu gördüğü zaman diyor ki acaba Caner diyor sen mi yaptın, siz mi yaptınız, Rekor Reklam mı yaptı diye inanamıyorlar.
Evet. Bunları duymak parayla pulla ölçülebilecek değerler ve
Ondan dolayı. Evet.
Ki
hazlar değil.
Evet.
kesinlikle hani e, bir ressam nasıl resim yaptıktan sonra ürünüyle gurur duyup kendinden keyif alıyorsa biz de bir tabela çıkardığımız zaman bu şekilde e, yani göğsümüzü kabartarak gezebiliyoruz. Hani keyif alıyoruz.
Tabii bir de arka...
Bir de gelen bir misafire şu tabelayı ben yaptım, bu tabelayı ben yaptım, bu benim işim, şu benim işim dediğimiz zaman hakikaten böyle insan e, keyif alıyor diyor.
Evet. Farklı oluyor.
Ayrı bir mutluluk yani tabelacılık.
Tabii bunları başarmanızın en büyük şeyi de aile diyebiliriz. Biraz geri plana gittiğimiz zaman. Bu arada bugün de doğum, oğlunuzun doğum günüymüş.
Evet, bugün oğlumun doğum günü.
Evet.
Kendisi Amasya'da. Buradan kendisine selamlarım olsun. Eşime de.
Evet. E, Caner Bey de evlilik yolunda ilerliyor.
Evet.
Buradan da e, selamlarımızı gönderelim. E, İnşallah diyelim.
Önümüzdeki hafta düğünümüz var.
E, bu almış olduğunuz enerjiyle siz devam ediyorsunuz aslında diyebiliriz.
Evet.
Buradan da bütün aile bireylerinize selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi?
Ee, biz Kars'ta pek şeyimiz olmadı. Kars'ta pek açılamadık. Çünkü orada tabelacı çok fazla. Ama ilçelere çalışıyoruz. Selim'e çalışıyoruz, Kazman'a çalışıyoruz. Ee, Arpaçay'a yaptığımız tabelalar gitti. Çıldır'a yaptığımız tabelalar gitti. Ee,
Biraz arz
Digor.
geldikçe
talep meselesi
Evet.
aynen, aynen.
sizin işiniz aslında.
Digor. Evet.
Aynen, evet.
Hani bir klasikleşmiş laf vardır. Hani siz hayal edin biz gerçekleştirelim.
Evet.
Tam burası olsa gerek aslında.
Bizim de sloganımız o zaten.
Kesinlikle sloganımız o zaten.
Slogan <laughs> tam.
Evet, siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.
Evet.
<laughs>
Evet, e, peki e, dönersek bir geçmişe, yani dedik ya teşvikle aslında bu noktalara geldiniz. Hızlı mesafe kat etmişsiniz gerçekten işinizde. Bu konuda ayrıca tebrik ediyorum sizleri. Hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Yani istediğiniz yerde misiniz? Ya da bundan sonraki süreçte neler olacak sizin için?
Şu an e, Sarıkamış'ın küçük bir ilçe olması e, dolayısıyla yani istediğimiz hedefleri tam gerçekleştiremedik. E, Yani çünkü biz buraya bir C N C makinesi de almak istiyoruz. Baskı makinemizi yeni aldık.
Evet.
Ee, baskı makinesiyle birlikte işlerimiz çok çok hızlandı. C N C de almak istiyoruz. Kutu harfi burada kendimiz üretmek istiyoruz. Normalde bunda dışa bağımlıyız.
Evet.
Ama e, burada onu da kendimiz yapmak istiyoruz. Bu da taleple olacak iş. Hani e, şöyle bir güven oluşturduk aslında.
Aşılamak gerekiyor.
Bu işi yapıyoruz ama dediğim gibi müşterimize e, bazı şeyleri anlatmakta zorlanıyoruz. Çünkü daha önce burada yapılmamış şeyler.
Evet.
E,
Algıyı kırmak çok zordur. Hani Einstein'ın dediği gibi önyargıları kırmak
kesinlikle.
Evet.
atomu kırmaktan daha zordur diye.
Evet.
Evet.
İşte onlar da dediğim gibi ben e, müşterime maliyetine iş yaparak sadece burada bir tane örnek olsun diye e, yaptım. Ve o örnek çoğalarak devam ediyor şu an. Gayet iyi de gidiyor. Dediğim gibi kendimize de bir totem tabela yapacağız.
Evet.
Totemi de e, aynen
Yolda geliyor o da. Az kaldı, bir iki gün
Evet.
birkaç gün içerisinde o da buraya dikilmiş olacak.
kaldı. Birkaç gün içinde geliyor.
İşte dükkanımızın yerleşmesini bekliyorduk.
Evet. Evet.
E,
Aslında hedef de hiç bitmiyor diyelim. Yani ne insan hayatında bitiyor ne de sektör bazlı bitiyor.
aynen.
Tabii.
Bizde hele yelpaze çok geniş. Hani çünkü reklamcılık e, sadece bir tabelayla veya bir e, baskıyla olmuyor.
Evet. Sonu yok. Evet.
Hakikaten yelpaze çok geniş. E, olabildiğince bütün isteklere cevap vermeye çalışıyoruz. Kurum bazında olsun, e, özel sektörde olsun. İstenilen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yok dememeye çalışıyoruz. Bilmediğimiz şeyi de öğrenip çıkarıyoruz ama güzel oluyor.
Evet, biz bu yolda sizlere başarılar dilerim efendim. Buradan son
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
sözlerinizi alalım. Sizi sevenlere, buraya gelen misafirlerinize ve ekran başındaki izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Buyurun son sözlerinizi alalım.
Ee, yeniliğe rekor reklamla başlayın.
Evet, buyurun.
Evet. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.
O zaman biz herkesi buraya davet edelim. Bir çay içmeye, bir kahve içmeye davet edelim. En azından tanışmaya, her şey ticaret değil.
Tabii buyurun her zaman.
Evet.
Bu da bir gerçektir diyerek röportajımızı, bu keyifli röportajımızı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, Özgür Bey ve Caner Bey, başarılarınızın devamını diliyorum.
Geldiğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Evet, geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.